Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi modsuz survival serimize kaldığımız yerden uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Yanımızda Mıstık var. Hoş geldin abicim.
Hoş buldum.
Mıstım, e, senin yaya bakayım mı ben bir atsana be.
Leş ya, büyü basmadım ona.
Oy Mıstık, benim yayın aynısı.
Değil mi?
Güç beş, sonsuzluk, tam şey zaten tamir olmuyor buna.
<chuckles> Alev de yok.
Evet, alevi geç. Ne ne eksik Mıstık bunda ya?
Sonsuzluk bende var.
Düşündüm şöyle. Bir, bir şey eksik yani. Sonsuzluk ta tamir olmuyor. Kırılmazlık, sonsuzluk, güç. Tamam yeter işte, bu yay en güzel yay. Alev olunca çirkin oluyor.
Yumruk yok.
Ha, yumruk yok, evet.
Yumruk yok. Yumruk.
Yumruk iki yok. Mıstım tekrar hoş geldin uzun bir aradan sonra.
Aynen. Hoş buldum. Aynen.
Seninle beraber ne yapıyoruz? Modsuz survival oynuyoruz. Ben şalkırları yukarı koymuştum sanırım.
Bir özlendi ya.
Özlendi aynen. Biz de özledik arkadaşlar. Dedim Mıstık, Mıstık da e, bugün evde. Dedik ki bir tane modsuz çekelim. E, bu arada ikinci kanalda da Ranch Simulator serimiz son gaz devam ediyor. Hiç söylemedim Range'e başladığımızdan beri. İlk defa bir videoda söylüyorum. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Mıstık, ben, Doktor üçümüz oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel gidiyor oradaki seride. Takip etmenizi tavsiye ederim. Hemen yağmur yağdı. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Mıstık'la beraber yanımıza yünlerimizi de alacağız ve yatakla birlikte e, bunu daha önce de yapmıştım ben, hangi serideydi hatırlamıyorum ama yatakla birlikte yatağa sağ tık yapıp patlatıp Nether'da Netherite arayacağız arkadaşlar, değil mi Mıstık?
Aynen öyle.
Ben şuradan bir stek siyah yün, bir stek kırmızı yün, bir stek sarı yün. Bu kadar fazla tabi de yine de alalım. Hatta Mıstıkcan ne yapalım biliyor musun abim bak. Şuradan iki tane de şalkır alayım ben. Ne olur ne olmaz. Hani bu malzemeleri şalkırın içine koyalım.
Şalterin içine koyalım. Aynen.
Aynen öyle. Şunu da şöyle. Mıstık ne yap biliyor musun? Sen onun içine e, yünleri at istersen bir dakika.
Yatakları He. Doğru direkt <unintelligible>
Ben biraz ben biraz craftlıyorum Mıstık. Envanterim doldurana kadar atıyorum yatakları. Craftlıyorum atıyorum. Craftlıyorum atıyorum. Bu kadar da fazlaymış lan aslında. Tamam.
İki şalter yeter ya.
Biraz da sarı şey siyah yatak yapayım. Aynen. Sarı mı yaptım? Mıstık burada oldu abicim. Daha fazla yapmana gerek yok. Geri kalan yünleri bırak harbiden lan. Ne yapacağız o kadar yatağı, değil mi? İkimizi de yapar mı sence ikimizi de netherite?
Aslında lazım da olabilir Ali abi. Yapmayabilir. Az.
Lan ben kendi yatağımı oraya mı atmışım? Mıstık benim yatağım... Ha, benim yatağım yokmuş. İki tane sarı yatak. Kendime dur özel bir yatak yapayım, rengi böyle pembe yapayım. <laughs> Mavi severim ben. Ee, iki üç var abim.
Sarı yatak fazla var mı Ali abi? Bir tane alayım.
Al atayım. İki tane at daha fazla. Bunlar sende dursun istersen. Sarı yatakla mı yatacaksın?
Aynen. Sarı candır ya.
Mıstık bak mavi, mavi daha güzel değil mi? Oy, Fenerbahçe oldu.
Oy. <chuckles>
Manyak laf. Allah yine bana mı geldi? Yok. Mıstım iki şalkır dolusu ee, şeyimiz var. Tamam, bir şalkır sana geldi, bir şalkır bana.
Yün alalım yanımızda bulunsun Ali abi.
Doğru diyorsun abim. Tahta da alayım ben. Sen, sen yün al, ben tahta alayım.
Tamamdır. Az bende de var.
Böyle bir stek e, o direkt ladin kütüğü aldım ben yanıma. Bu arada arkadaşlar bugün biz videoyu çekmeden önce dayımla da konuştum. Bir saat falan telefonda konuşmuşuz gene. Mıstık niye diğerinden çıkın abi? <laughs> Sizlere çok selam var arkadaşlar.
Teşekkürler.
Gayet iyi, merak etmeyin. Ara ara bizim de sizlere.
Mıstık ne yaptı sen?
<chuckles>
<laughs> Tırırt diye bir şey dedi. Bu çocuğun başına kesin bir iş geldi. Ara ara böyle haberini vereyim ki sizler de merak etmeyin arkadaşlar. Mıstık sen bu sezon hiç Netherite aradın mı abi?
Yok, Nether'da çok dolaşmadım ya. Wither kafası bile avlamadım Ali abi. Senin feneri kullandım bir kere. Bak onu da şimdi söyleyeyim.
Ee, canlı yerim olsun.
<chuckles>
Uy Mıstık gel gel.
Arkada da neyse üç.
üç dört tane. Kılıcımız ne? Ganimet var. Güzel. Oğlum böyle benim diğer survival'dan buraya gelince de bir böyle insan keyifleniyor ya. Her şey bayağı var ya. Diğerinde daha demir zırhlarla geziyorum. Mıstık önüme geçme. Full Bright'ı mı açsam ya? Survival'larda açmayayım dedim de modsuzda da Full Bright'sız çok karanlık çıkıyor ya. Mıstık.
Olabilir. Bir de şeyi arayacağız ya Ali abi. Aç istersen.
Ha açayım. Onu ya hayır bana çıktığı gibi videoda çıksa eyvallah da videoda çok daha fazla karanlık çıktığı için çok çirkin gözüküyor. Videodan hiçbir şey bu ne oğlum, hiçbir şey çıkmadı Mıstık canına. Kemik at şunu at.
Harbi sadece kemik çık.
Allah. Var mı hala? Mıstık bana bir şey mi vuruyor? Ha. Tamam şimdi bak çok daha güzel oldu. Arkadaşlar burası bilmeyenler varsa bizim Nether kalemiz. Şöyle göstereyim, gayet güzel bir alan. Mıstıkcan. Ee, abicim nerede arayalım? Bak buralar güzel uygun biliyor musun Netherite aramaya aslında.
Evet. Bir de yakında girelim ki
Mıstıkcan şuraya ne diyorsun?
hızlanmasın.
Ha tam bak ben de oraya vere... Aa sen değilmişsin lan bu. Aa burada lav gezer var. on beşinci seviye değil miydi? Mıstık bak şuradan ne yapalım biliyor musun? Şu karşıdan da görünsün abicim. Şöyle girelim, ne diyorsun?
Olur. Tamam ben de Allah Allah.
Allah lav çıktı ya. Dikkat et dikkat et. Bura niye böyle? Direkt göl ya bura mıstık. Ya işte bu, bu olayı da sevmiyorum.
O zaman çık çık öyle.
Çık çık. E şu karşıya gitsek orada Crimson herhalde. Şura şura mıstık gel. Tam buranın ortası belki şey değildir. Kalenin altı. Belki lav gölüne çıkmıyordur diye umuyorum. Her an lav çıkacakmış gibi de düşünüp şurada şuna basmayalım. Canın gidecek. Ve arkadaşlar yok bir, bir, bir kova bir kova bir şey yok. Burayı daha sonra girişi güzelleştiririz. Orayı full arayıp. Ya birazcık e, patlatıp dağıtacağız orayı mıstık. Kaç şeyden patlıyordu?
Aynen. Kaçtaydı?
on beşti abim de. Şey peki e, kaç blok? Tam mıstık bura.
on beş.
Kaç blok uzakta durmamız gerekiyordu abicim?
Onu deneyeceğiz. <chuckles> Keşke bir uyuyup mu gelseydik?
Nasıl deneyeceğiz mesela? Burada uyuruz. Koy yatağa. <laughs> Ulan ne komik adam. Cem Yılmaz bir ben bir ya. <laughs>
Bir düşündüm ama.
Şaka.
<chuckles>
Bir düşündün mü?
Bir düşündüm.
Aslında şey olay var ya mıstık, bu Nether'da spawn çekme olayı bu içine. Neydi? Ağlayan obsidyenle mi yapıyorduk? Ne yapıyorduk?
A, harbi onu da yapabilirdik.
Mıstık ben üç bloktu diye hatırlıyorum ya.
Su taşı koyalım. Ben komple üstümü buraya boşalttım. Ben bir deneyeyim onu ya.
E, en tıklanan seviyedir ya. Şöyle yapıyorum. Bir saniye abicim. E tamam. Kaç blok bıraktığımı saymadım ama. Ya şu lav çıkınca sinir oluyorum. Mıstık tamam tamam giy üstünü geri abi. Üşürsün şimdi. İnşallah netherite bulabileceğiz arkadaşlar.
İyi değil.
Ulan netherite. Millet yazıp duruyor. Alın size netherite. Şimdi Mısır'ım ben başlıyorum. Başlı bir tane. Aa, kendi yatağımı <laughs> patlattırdım. Ulan mavi yaptıydım o kadar. Aa doktor da mesaj attı. Lan doktor gelemez değil mi buraya? Mıstım şimdi yanıma biraz ben yatak alayım. Şöyle. Envanterim doldu. O.
Ah, tamam.
Lan beni bile etkiledi.
Burada çıktı bir şey.
Kaç?
Aa.
dört mü? dört blok mu? Öyle bir şey. A, çıktı çıktı. Dibimizde
Tamam mıstık da şeyde. Oy mıstık. Topla topla topla. Allah. Tamam en sonunda mıstık kapak.
Üstüm dolu.
Bak kapağı kafamda oluşturdum. Hazır mısın? Nasıl yapacağız kapağı? Şimdi şeyler duracak mıstık.
Derinlerde.
Böyle nedir topladığımız netherite'ları koyacağız. Yanına da iki tane yatak koyacağız. Oy.
Oy.
<laughs> Basayım mı yazacağız <laughs> kapağa da. Doktor bir şeyler atıştırayım demiş. Mıstık gel bu taraftan arayalım beraber ya. Ayrı gayrı olmasın ha.
Beraber mi arayalım? Tamam.
Şöyle bir iki üç blok mu koyuyorduk?
Va tıklanabilir mesafede ama önüne blok koy Ali abi.
Blok. Blok koymaya gerek oluyor mu illa?
Var var. Ha, buradan aynı.
Mıstık patlat sen. Sık ya da dur ben patlatayım. Tamam can çok çıkmıyor gitmiyor dediğin gibi. Sen şöyle bak etrafa abicim.
Yo, bir de zırhımız var ya, o yüzden de
Aynen. Ben biraz daha gidiyorum şöyle. Allah. Arkadaşlar şöyle iyi bir şey bulabilirsek güzel olur. Şurası iyidir. Ee, Allah mıstık ne yaptın? Aslında var ya buraya ateş koruması basılmış zırhlarla geleceksin ha. Öyle değil mi?
Ben lavları kapatayım Ali abi. Aynen. Ya da iksir yapacaktık.
Ha işte.
Ama gerek yok.
İksir aynen aynen. İksir diyecektim. Ne dedim ki ben?
İksir dedin galiba öyle.
Ha. <laughs>
<chuckles> Kitap ve şey de büyü de demiş olabilir. Bilmiyorum.
Büyü, büyü, öyle bir büyü yok ya. Ben de iyi sallamışım.
Yo, ateş dirinci
<laughs> Ateş dirici.
E, dirici.
bir, iki, üç.
Ateş koruması yok muydu? He, var.
Aha mıstık bulduk. Vallahi su. Mıstık bunu ben alayım ya dur. Bir başarımı kazanayım. Aha iki tane. Cepçeri. Cepçeri.
Oy! Tamam dört oldu.
Şöyle çevresinde kazıyoruz unutmadan.
Bir zırh.
Az da var ya kazmayla kazsak da geç bu kadar hızlı bulabilir miydik bilmiyorum.
Üstümüz lav gölü.
Allah sesini mi duydun mıstık?
Yo, damlı.
Damli.
Damlı.
bir, iki, üç. Şu dördüncü. Light. Lav var gene. Ben lavı salıyorum o zaman sen halledersin.
Ben de bakayım.
Lavı bana doğru yönlendiriyormuş. Netherite zırhlarımız olsun ki artık. Mıstık aklıma ne geldi? Geçen, geçen sezon
Daha güvenli olur. <chuckles> Evet.
seninle Nether'da ölüyoruz. <laughs> Netherite zırhlarımız eşya aşağı duruyor lavın üstünde.
He, almadı. <chuckles>
Ulan biz Netherite'ı niye yapıyoruz?
Ama şey botun galiba düşmüştü Ali abi.
O da Netherite'tı. Sadece bot muydu?
Evet, netherite.
Yani biz Netherite'ı niye yapıyoruz?
Bot da kılıcın da.
Şeye ölünce yanmasın diye genellikle aslında yani temel anlamda canın çok olduğundan ziyade. Ulan onu ilk defa kullanacağımız an geldi ve kullanmadık ya. İnanamıyorum bize.
Ama şey orada farklı bir kafadaydık. <chuckles> Hatırlamadık onu.
Evet.
Aklımıza gelmedi yoksa.
O hüzünlendik. Çok hüzünlendiğimiz için aklımıza gelmedi.
Evet, evet. Bir de beklemiyoruz ki öleceğini Ali abi.
Yani diyorsun bu adam Bed Wars'ta neler yapıyor, bu adam ölmez falan diyorsun ama bu adamın noob olduğunu...
O adam ölümsüz.
Manyak laf. Tam böyle değil.
E hadi. Mıstığım yok burada. Sen kenarlara mı? Ha, oralar güzel güzel mıstık aynen.
Aynen.
Süper. Yap öyle. Şalkırları almış mıydın abim yanına?
<chuckles> Şey şey.
E, en başta mı kaldı?
<chuckles> Alıp geliyorum.
Oraya geri dön. Aa buradan.
Sen de mi oraya koydun Ali abi?
Mıstık benim benimki yanımdaymış ya.
Tamamdır, ben benimkini alayım.
Tamam ben devam ediyorum. İki tane bende oldu, iki tane sende. Çok da çıkmadı ya değil mi düşündüğümüz kadar. Aa kara taşlara geldim.
Bir zırh oluyor değil mi? dört taneye bir tane, evet.
Ha ya en azından hani ben yine zırha değil de kazmaya basma taraftarıyım. Kazmanın canı daha çok artıyor ya kazı yaparken. Bilmiyorum ya. Lan mıstık beni serverdan attı mı?
Yo, ilkten zırhlara bak. Yo.
Ben laglandım herhalde, bir şey oldu. Seni görüyorum hareket ettiğini. Ya buraları kıramıyorum, bir şey yapamıyorum.
Çanka mı geldi diyeceğim de yo. Heh.
Burada ateş var, söndür. Şu ateş görünüyor mu sende? Ha. Minecraft'ta bug'a giriyor ya bazen. Şurada ateş var mı?
Yo, ateş yok. Bak şu an buralarda.
Hmm. Bug'a girmiş. Ya bu sürümde böyle bir sıkıntı var mıstık ya. Bas abim sen.
Aynı anda. <chuckles>
Aynı andan bir, iki, range oyu arkadaşlar bu aynı anda mıstık sen bas, ben basamıyorum. Range izleyenler anladı.
Aha çıktı.
Çıktı mı? Oy topla topla topla. Şurada da belki vardır.
Bir tane.
Devam ki.
Bunun kolay yolu da yok değil mi? Patlata patlata bul.
Ya en güzeli T N T aslında. Ben arkadaşlar gittim o kadar şeyi topladım.
Bence de.
Barut A F K bıraktım. Onlar geri fişek yaptım unutup ya. Aslında unutup değil de hani bunu yapacağımız çok aklıma gelmedi. Ya hemen aceleyle harcamayıp bir kenara koyabilirdim. Fişek sıkıntım çok da yoktu. Neyse bir dahakine öyle yaparız. Bu da çıkmadı. Bayağı bir mesafe... Oha o ne lan?
Ben bir de yan tarafta patlat.
<laughs> bir, iki, üç.
Aha çıktı.
Vallahi süper. Topla topla mıstıkcan.
Ama yine bir tane.
Aa burada da çıktı.
A, bir tane daha burada varmış.
Allah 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 Allah. Tamam bitti mi artık? Lav bitti lan. Burada lav gölü gibi bir şey çıktı mıstık ya.
O zaman gel gel Ali abi yanlara gidelim.
Döneriz bir şey yaparız. Burada bir tane daha var, dur bakayım. Allah'tan bunlar lava düşünce yanmıyor ya. Allah mıstık ama lava düşünce ben yanabiliyorum. Ses, ses hemen yanımdan geliyor.
Yo, yanındayım Ali abi.
Ha yan tarafa gitmişsin. O tarafa doğru mu gidiyorsun? Diğer tarafa doğru da gidebiliriz aslında dümdüz hani.
Evet, karışık. Evet, diğer tarafa gidelim.
Yolumuzu kaybetmemek mabında. Dört tane oldu bende.
Bende beş, iki zırh oldu.
Nice. Allah işte ikimize.
Ben de bir yandan kuvarsları topluyorum. X P de kasarız.
Biz on altıya mı çıkmışız orada bir yerde ya? Bura on beş çünkü bir tık sanki. Şu tarafa gidelim mıstık bak. Geriye doğru değil de. Çünkü o taraf merdivenin altını kazmış oluruz. Aha mıstık direkt buldum. <laughs> Daldım gidiyordum, iki tane buldum hem de.
<chuckles> Kassak.
Kazsak daha mı iyi la?
Daha iyi değil tabi de. Mıstık.
Aman aman dur dur Ali. <chuckles> Hayır hayır hayır.
Mıstık. <laughs>
Tamam. Heh.
Oy dibinde dibinde.
Aha direkt.
Lan oradan da bir tane daha buldum ben. Üç tane mi çıkmış acaba?
Acaba altında mı?
Devam ki. Aman aman aman. Puh puh. Altı tane oldu ha. Bende altı tane var. Sende kaç tane var abicim?
Bende de altı. Altı altı oldu.
Aha nasıl hızlı kaçıyor. Altı altı on iki.
İyi, bu kadar yatağı yine iyi bulduk ya.
Bence de. Daha bir şalkır yatak bitmedi bile. Güzel on iki şey güzel ya. Burayı da açalım biraz. Elimizle kazsak daha fazla bulma şansımız var mı acaba? Eliminen dayı eliminen.
Şöyle bol bir yerdeysek var da kötüyse etraf leş gibi hiç boşa kazmış oluruz.
Bir şey çıkmadı.
Yatak bitene kadar böyle yapalım Ali abi.
Tabi tabi.
Bitince kazarız.
Yani o zamana kadar da zaten bir yirmiyi geçer diye düşünüyorum.
O yirmi o zaman yeter. Şu an bir zırhı aslında fulluyoruz.
Ben belki Allah ben belki video arkası bu arada arkadaşlar yaparım. Şöyle yaparım onda. Hani replay ile kayıt almaya çalışırım. T N T ile falan yaparım belki. Mesela orada lav gölü gibi bir şey çıktı ya. Gel bir de diğer tarafa gidelim.
Tamamdır, geliyorum.
Sen bir tur gitmişsin ya zaten. Şöyle düz olsun da. Oyu dışarıdan gaz sesleri. Aa şey başarımda kazanacaktık. Mıstık arkadaşlar dürbün yapmış da o ba- balon mu?
Allah.
Başarımını kazanmak istiyoruz. Balon mu lan o? Sen iyi bak Mıstık, ben biraz daha hani hızlı hızlı geçiyorum. Son yatak.
Tamamdır. Bu varsları da topluyorum.
Hani Shulker'ın birindeki, Shulker'ın birindeki son yatak sanırım.
Son yatak.
Yani benim envanterimi aldığım daha doğrusu ben. Nereden almışım envanterimi? Lav nereden akıyor lan? Aman aman. Ya bir ara bir Minecraft'ta bu ateş koruması işte atkı koruması falan hepsi bir basılıyordu Mıstık. Bir ara böyle bir bug gibi bir şey oldu. Ta kadim krallık zamanıydı o zaman. Dayım o zaman zırhlarına bir şeyler bastı Mıstık basabildiği kadar.
Sonra onu
Ondan sonra geri kaldırdılar, tamam mı? O ara kaldı biliyor musun yani o dayımın zırhları da hala duruyordu yani her şey.
etkisi devam ediyor muydu?
Tabi tabi.
Ediyordur tabii.
Onu basılmayı kapattılar. Ya öyle olsa daha güzel yani. Ben niye sadece oktan korunmak veya e, ateşten korunmak, hepsinden korunacak bir zırh yapmak istiyorum. Mükemmel bir zırh.
Şimdi hani şöyle hepsini birine bassak o zaman yine eksik oluyor. Mesela atkı korumasının ateş olsa, patlama olsa.
Hmm. E sadece atkı korumasıyla da gezemezsin. En güzel işte sadece koruma yapıyorsun. Koruma dört.
Aynen koruma dört.
Herhalde biraz ölümsüz gibi gezilsin istemiyor. Ya buradan da lav çıktı ya. Buraları sağa sola doğru mu kazsak mısın şöyle biraz? Çıkışı buluruz zaten değil mi? Lav çıktığında sinirleniyorum ya. Aha burada buldum. İki tane. Yoo, yes. Yes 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 yes. Kaç olacak? sekiz olacak. Hah.
Şu üstüm üstte biraz daha kazayım. Belki çıkar. Mıstık aynen farklı farklı yerlerde de arayabiliriz. Gün sonunda da birleştirir beraber kullanırız.
Aynen gün sonunda <chuckles> yok mu yarışma yapmamız? <chuckles>
Oy, Netherite yarışması ha. Bu saatten kaç tane var sende şu an?
Altı tane var. Ben okay'im. Yapıyoruz dersek yapalım.
Bende de sekiz tane var. Ya bak benim deli damarım attırma mıstık. Fena Netherite bulurum ha.
<chuckles> Video kısa sürüyor. üç tamam.
Şöyle kapat lan. Ya burada yine lav gölü çıktı ya. Mıstık bura Mahmut Hoca'nın odaya çıktı ya. Buraya doğru kazayım.
Gel gel Ali abi burası iyi.
E burada da çıktı. Bu ne oğlum? Dur mıstık ben de başka bir tarafa. Abi bizim merdiven nerede? <laughs> Neyse buluruz herhalde mıstık ya. He.
Gel buradan devam edelim Ali abi. Burası iyi gidiyor dümdüz.
Ben bir yer, başka bir yer buldum abi. Aha buldum bir tane daha. Abimle bir Netherite yarışı yapmıştık sezon altıda mı? altıda aynen. altıda mıydı lan? Evet, la, la, lav geliyor, lav geliyor. Mıstığım ne durumdasın yatak konusunda?
Hiç bulamadım. <chuckles> Yatak çok.
Yok yatak kaç tane var?
Vereyim mi?
Yo yo bende de var. Yatakları bitene kadar toplayalım işte ya. Yarış bahane. Netherite şahanedir Şaban. Bu arada yemek yemeyi unutma. Her patlayışta biraz can gidiyor. İnsan yemek yemeyi falan unutuyor. Buralarda kazmıyorum ya. Bir bakıyorsun canın azalmış yani. Uzaktan patlama sesi gelmez çok komik oluyor.
Bir bakıyorsun hızlı yoldan dünyaya.
Biraz laglı patladı da. Hemen ben de senin yan taraftan gidiyorum sanırım abicim, emin değilim ama. Aha buldum. Hop bir. Oha bir tane daha. İki.
Ben niye bulamadım hiç?
Mıstık bereket bende miymiş acaba? Oy manyak laf. Evet canını yerim seni. Şans ya.
Hah, buldum.
<laughs> Acele etmem lazım arkadaşlar.
Açılıyor. <chuckles>
Kaçırmamam, kaybetmemem lazım.
Ne kadar yatak var Ali abi üstünde?
Mıstığım ee, çok kalmadı ya.
A, bende bir
altı tane falan kalmış. Sende? Sende bayağı var. Sende bir şey.
Bende üç tane.
Harbi mi?
Ama yün fazla yata yaparız.
Yok gerek yok. Bu kadar yeter ya bizde. Bende on bir tane falan oldu mıstık. Yani bu bugünlük bu kadar yeter yani. Oy boynum kütlüyordu. Karataş'a denk geldi mi? Dur bakayım buradan da biraz daha belki devam eder. Karataş'ın içinde çıkıyor muydu hatırlıyor musun?
Iıı, bir tık zor kırılıyor, patlıyor.
Zor patladı. Mesela iç, içinden çıkıyor muydu?
İçinde çıkar ama. Pat İçinden çıkar ya.
Are you sure?
Bunlar rastgele olmuyor mu şeyler?
Mesela ben şeyin bazaltın içinde çıktığını hiç görmedim.
O zaman onda da çık
Gerçi bazaltı o kadar çok kırdım mı bilmiyorum. Hala çıkmıyor. Şans tersine döndü. Nasıl büyü mü yaptın? Dayımdan öğrendiğin şeyleri benim üstümde uyguladın mı?
<chuckles> Şey şey. Allah öleceğim.
Aman aman. Ya bak insan yanıyor. Canının gittiğini pek fark etmiyor ama bayağı sıkıntı yani. Ya yanıyorsun. O patlama anında mıstık canın biraz gidiyor. Sonra yanma oluyor.
Yanma da bayağı götürüyor.
Aynen. Ondan sonra bir bakıyorsun. Mefta. Benim son bir yatak. Bayağı güzel bulduk ama ya. Bence iyidir yani.
Bende sekiz tane var.
Oy.
Aha iki tane daha çıktı. Şey mi? Netherite mi sekiz tane var? Yatak mı?
Aynen sekiz tane. Netherite netherite.
Hmm.
Garanti gittim bu sefer.
Mıstık ölme.
Kapatayım kendimi. Ha, yo yo.
Ölme aman diyeyim. Netherite olduktan sonra buralarda ölmek o kadar tehlikeli değil de olmadan önce sıkıntı oluyor. on iki tane oldu bende de abicim. Ben senden iki falan fazlaydım değil mi? Ee, bende yatak bitti. Crafting'im var ama. Aa yok mıstık, bende yatak nereye bitiyor? Şalkırımda varmış lan bir sürü benim.
Ay maşallah Ali abi sen üstün boş muydu senin ya?
Topla topla. <clears throat> Nasıl yani abim?
Üstünü full yatakla mı doldurdun?
Aslında doldurmadım da nasıl oldu anlamadım. <coughs> Biraz daha toplarım, o kadar abartmaya gerek yok ya.
Öldüm.
Aman. Canı da göremiyoruz. Ay mıstık nerede öldün?
<chuckles> Vallahi öldüm. yüz doksan sekize eksi sek- seksen dokuz. yüz doksan sekize aynen.
Dur senin gittiğin yerden gideyim de. İşte abarttık toplamayı.
Evet abartınca.
Hırsına hırsına kurban gittin mıstık sen de.
<laughs>
Ben sana dedim mıstığım yeter diye. Lan gidilmiyor muydu?
Yo, ben finallerde alışığım ya.
Hemen silinmeden yüz doksan sekize şuradan gittiydim diye hatırlıyorum. Finallerde alışık mısın? <laughs>
Evet. <chuckles> Bu sene videonun finalinde gittik.
The Forest'ta finalinde de mıstık öldü.
<chuckles>
Bir daha söyler misin abicim şeyi? yüz doksan sekize
Eksi seksen dokuz.
eksi seksen dokuza geldikten sonra sağa sola bakınacağız demek. Hop!
Hop kayıtta değil.
Doktor hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kayıttayız, mıstık öldü. <laughs>
Öldü mü?
<chuckles>
Ha.
Biz de ranch'e çağıracaktık abi.
Mıstık yüz doksan sekizde ha şuradan lan nasıl oluyor bu?
<chuckles>
Eksi seksen dokuz değil mi yüz doksan sekize?
Aynen. Eksi seksen dokuz.
Ee?
Oraya kendimi kapattım.
Ha, oy iyi yapmışsın ha. Malzemelerini buldum da nasıl edecek şimdi?
Senin üstü dolu. Gerçi shulker boştu.
Şalkırları. Dur mıstık ben ne yapayım biliyor musun? Şu yatakları matakları atayım. Senin malzemeleri de alıp alıp şalkıra atayım. Sonra ben geleyim videomuzu bitirelim. Çünkü böyle bir şey olamaz ya.
Aynen.
<laughs>
Çiftliği terk etmişler.
Böyle bir noobluk. <chuckles>
Blaze tarafından katledildi mi mıstığım? Artık dur.
Yo, ben gelmiyorum yeter durdum.
Ya bu işe yaramaz şeyleri at envanterinden ya. Dolup duruyor envanterim. Ne yapıyorsun doktor?
Ne yapayım abi, yeni kalktım.
Günaydın.
Baktım çiftliği terk etmişsiniz. Bu arada Ranch serisini izleyen var mı abi? Hiç gelmedi.
Aynen onu da söyledik mıstık, şey, mıstıkla. Ranch serimizi ilk defa duyuruyoruz bu kanalda. Arkadaşlar Ranch'i de takip etmeyi unutmayın.
Ben ben uyuyakalmışım. Mıstık, Mıstık'la Ali abi gitmiş hemen. Minecraft'a girmiş.
Ya. Biz Minecraftçıyız o yüzden.
Bir uyandıran olmamış.
Oğlum bu niye böyle doldu benim envanterim? Şuradan bir şey al. Heh, tamam. Mıstık aldım bütün eşyalarını. Ee, şu sandığı da at. Envanterim doldu, alamıyorum. Kara taşları at. Buradan direkt çıkabilir miyim acaba? Mıstık öyle bir yere geldik şey yaptık ki yani. Abarttık her yere. Yalnız kaç oldu?
Çıkış mümkün değil. Geç merdiven.
yirmi tane. Seninkiyle beraber olmuştur herhalde değil mi? Bende o kadar yoktu çünkü.
En son sende on iki tane vardı galiba Ali abi. Bende sekiz vardı.
sekiz desen de vardı, yirmi.
Aynen.
yirmi tane netherite topladık doktor.
Oo, güzel olur. Abi o zaman bir Nether set çekersin.
Oha! Mıstık burada bir tane unutmuşuz.
Nasıl? Ha, patlatıp görmedik büyük ihtimal.
Bir tane. Yo, yolun birinde aynen buldum bir tane. E, candır. Aa, baga mı girdi?
Bir an baga girdi gibi oldu da tam düzeldi.
Valla ben de gelmeye çalıştım da kaleden geçilmiyor.
Sen ben bence sen gelme Mıstık, böyle güvenli bir yere geç.
Aynen ben base'indeyim Ali abi.
Burada benim gittiğim yer. Hah. İşte bu. Vallahi her şeyi aldım oradaki ama inşallah bir şey unutmamışımdır.
Kanat varsa Ali abi diğerlerine gerek yok.
Bir kanat olmuyormuş. İnşallah vardır.
<chuckles> Kanat önemli, kanat.
Oy mıstık var ya. Sana bir şey söyleyeyim. Burada elli tane wither iskelet var ya.
Evet, o yol bayağı kalabalık.
dört, beş, altı, yedi, sekiz tane wither iskelet görüyorum şu an.
Blaze de var.
Abi sekiz.
İstesek o kadar çıkmaz.
Vallahi ama ben burayı biraz düzledim ya, ondan oldu herhalde. Hop mıstığım merhaba. Şunları öncelikle bir atayım.
Merhaba. Heh, aynen.
Ee, sana biraz fişek de atayım.
Teşekkürler. Teşekkür.
Şu şalkır mıydı diğeri miydi ona bir emin olayım. Lan ben niye zorlanarak yaptım? Sendeki şalkır da boşmuş, onun içine doldurabilirmişim. Mıstık kanadı bulabildin mi? Var mı?
Var var.
Ha iyi.
Eyvallah. Aynen her şey.
Fişekleri de şöyle... Aa, şu bir stek de atayım. Bir buçuk stek bende olsa yeter. Başka başka başka.
U! Al Ali abi.
Bunlar tamam. Bunlara gerek var mı ya?
A, yatak varmış ya da.
Aynen yatak var daha da işte artık e, abartıncadan başımıza ne geldiğini gördük. Biz burada yavaştan videomuzu bitirelim.
Evet. <chuckles>
Arkadaşlar teşekkür izlediğiniz için. E, Modsuz Survival'ların devamı için videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere. Aa bunu yapmadık mıstık. Gel gel.
Yapalım mı iki dakikada?
Hadi yapalım iki dakikada gel. Aha bu gördüm gesti. Hazır mısın? Hop selamun aleyküm.
Hazırım. Bu bir balon mu?
Mıstığım sana da atayım, sen de kazan hemen başarımı. Sen bakar bakmaz öldüreceğim. Hop.
Baktım baktım.
Tamam.
Balonmuş.
Balon muymuş?
Balon patladı.
<laughs> Gaz balonu. <laughs> Güm. Öldür öldür öldür. Hadi o zaman şurada bir yerde de görüntümüzü alalım. Gel mıstık şu aşağıda. Orada da videomuzu bitirelim.
Geldim.
yirmi tane bulduk. yirmi bir oldu bu arada. yirmi değil. Bak yatan biri şöyle dursun. Sakın sağ tık yapma.
<chuckles>
Arkadaşlar bu kadar bulmayı başardık. Bunlar eritiriz artık, kullanırız bir şekilde. Teşekkür izlediğiniz için. Diğer modsuz survival bölümlerinde görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.